Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi Pazartesi. Yine sizlere koronavirüs verilerini yorumlayarak anlatacağım. Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca koronavirüs verilerini sosyal medya hesaplarından yayınladıktan sonra biz de sizlere açıklamak için kameralar karşısına geçtik. Bakalım bugün kaç kişi koronavirüse yenik düştü? Kaç kişi yendi? Kaç kişiye koronavirüs testi yapıldı? Kaç kişi koronavirüse yakalandı? Aktif koronavirüslü hasta sayısı, toplam koronavirüs verileri şimdi sizler ile. Evet arkadaşlar, on altı Kasım iki bin yirmi koronavirüs verilerine başlayalım. Bugün yüz elli bir bin beş yüz on altı koronavirüs testi yapıldı. Dediğim gibi dün yüz kırk iki binlerdeydi. Bugün yüz elli bin, yüz elli bir binlerde. Dün artacağını söylemiştim. yüz elli binin üstünde olduğunu söylemiştim ve gördüğünüz gibi test sayısı artmış ve de daha da artacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yüz elli bir bin beş yüz on altı koronavirüs testi yapıldı dedik. Bu testler içerisinden üç bin üç yüz on altı vatandaşımızın koronavirüse yakalandığı tespit edildi. Düne göre doksan üç vatandaşımız daha koronavirüse yakalanmış oldu. Düne göre bu rakam arttı. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı da doksanın üstüne çıktı. Bu sayı doksan dört oldu. Evet arkadaşlar, iyileşen koronavirüs hastalarımızın sayısı son günlerde biraz yükselmiş durumda arkadaşlar. Bugünkü iyileşen koronavirüslü hasta sayısı iki bin yedi yüz on iki. Düne göre yüz elli bir kişi daha iyileşmiş durumda. Evet arkadaşlar, hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta yüzde dört nokta iki idi. Bu hafta düşerek yüzde üç nokta sekize sekiz oldu. Evet arkadaşlar, ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı da yine artmış durumda. Bu hastalarımızın sayısını düşürmek istiyoruz ama bir türlü düşüremiyoruz. üç bin altı yüz on. Evet, üç bin altı yüz on koronavirüslü ağır hastalarımız var. Sevgili arkadaşlar, bugüne kadar toplamda on altı milyon üç yüz yedi bin dokuz yüz seksen altı koronavirüs testi yapıldı.
Bu testler içerisinden dört yüz on yedi bin beş yüz doksan dört koronavirüslü pozitif vaka görüldü toplamda. dört yüz on yedi bin beş yüz doksan dört koronavirüs hastalardan on bir bin altı yüz bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. üç yüz elli altı bin üç yüz yetmiş beş koronavirüsü vatandaşlarımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif koronavirüsü hastalarımızın sayısı arkadaşlar elli bine dayandı. elli bin, neredeyse elli bin koronavirüslü aktif durumda hastalarımız var. Bugünkü sayı, toplam sayı kırk dokuz bin altı yüz on sekiz. Düne göre beş yüz dokuz vatandaşımız daha aktif durumda. Dünkü sayı kırk dokuz bin yüz sekizdi. Bugünkü sayı kırk dokuz bin altı yüz on sekiz. Sevgili arkadaşlar, koronavirüs ihmale gelmez. Tedbirleri uygulayalım. Tedbirsizlik bizi koronavirüse itiyor. Kendimizde en, en ufak bir koronavirüs belirtisi gördüğümüzde mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvuralım. İhmal, ihmalkarlık bizi daha da kötüye sürükler. Lütfen kurallara uyalım, sağlığımızı koruyalım. En ufak bir şüphede sağlık kuruluşlarından herhangi birine başvuralım. Evet arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Kanalıma abone olup vi-, videolarımdan haberdar olabilmeniz için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, benimle kalın.